İnsanlığın sahibi Cenab-ı Allah'tır. Dinimizin sahibi de O'dur. Biz sadece onun emanetlerine sahip çıkarız. Kimi insanlığı yok eder, kimi insanlık var olsun diye. Yarın kendiniz bizzat şahit olacaksınız. Geriye dönük bütün zararımı önüme serecekler. Ve ne yazık ki önce benim geçmişten bugüne kadar bana çektirdikleri acılar, zulüm, o silinir. Ama o yok olan canlar, parçalanan canlar, öksüz kalan çocuklar, yetim kalan çocuklar, dul kalan o kadınlar, parçalanan o canlar ve giden bu vatanın evlatları gözümün önüne gelir. Onlar bana bakar, ben onlara bakarım. Boynum bükük kalır. Kusura bakmayın. Bu para için yapmadık bir şey bırakmadınız. Giden bir can, dünya gider geri gelir ama bir can gelmez. Alın bu parayı başınıza çalın. Çünkü her şey bitmiş bir vaziyette. Önce Recep Tayyip Erdoğan'ın kellesini, sonra şeyhlerinin, sonra hepinizin kellesini alacaklar. Şeriatın kılıncıyla bütün insanlık yok olmasın diye. Bunu biliyordum ve ölümüne direndik. Ne yazık ki sizi kullanıp bizim işimizi bitirdiler. Bu öyle rüya varsayım değil. Bizzat şeriatın kılıçları yeryüzünde çalışacak. Önce Recep Tayyip Erdoğan'ın, sonra şeyhlerinin, sonra sizin kellenizi alacak. Çünkü hastalık bu ülkeden dünyaya yayılacak. Bu şerefin yanında bu şerefsizlik insanı kahrediyor. Bu yetiyor yani. Araştırın, kelimesi kelimesine hepsi doğru. Her şeyi yapacaklar. Üç kuruş dünyalık uğruna sonra dünyanın bütününü getirip sana verecekler. Zerre miktar değeri yok bir canın yanında. Çünkü dünyanın bütünü geri gelir ama bir can geri gelmez. Bilerek yaptılar. Ve araştırın, söylediklerim kelimesi kelimesine hepsi doğru. Düşünün, insanlığı yok etmeyin diye Cenab-ı Allah uyarıyor sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim. Bilenleri de satın aldılar. E geriye kim kaldı? Allah rahmetiyle yetişir ama o hastalığınız dünyaya yayılmasın diye geçmiş kavimleri Cenab-ı Allah helak ettiği gibi hepinizi helak edecek. Bunlar din tacirleri. Bunlar Müslüman değil. Hepsinin sahte olduğu, tarikat, cemaat, devletin başındakilerin hepsinin sahte akıl hastası olduğu, niyetlerini bozunca şeytana aklını kiraya verip bütün insanlığı yok etmek isteyen din tacirleri olduğu ve dinin sahibi de Cenab-ı Allah olduğu için yeryüzünden bu pisliği temizleyecek, yeniden insanlık var olsun diye. Ama öyle bir an gelecek ki insanlar kıyametin koptuğunu zannedecek.